Herkese merhaba. Bugün çok keyifli bir cihazın hem testlerini hem kutu açılışını yapacağız. Xiaomi ailesinden bu aromaterapi cihazını inceleyeceğiz. Hamilelik döneminde çok baş ağrısı çektiğim için ve ilaç kullanamadığım için aromaterapik yağlarla biraz haşır neşir olmuştum. Gerçekten çok keyifli bir konu ki özellikle bu dönemde çok daha fazla evdeyiz. Böyle minik keyifler bence hepimiz için güzel olabilir. Açıklamalar kısmına ürünün linkini bırakıyorum. Hadi kutu açılışıyla başlayalım. Evet, kutu açılışımızı yapalım. Kutumuzu açtık ve en üstte kullanım kılavuzu çıkıyor. Kullanım kılavuzu Çince ancak fotoğraflarla birçok şeyi anlatmış. Hemen onun altında tip C kablomuz çıkıyor. Bir tarafı U S B, hem adaptörü hem de powerbank'e bağlayabiliyoruz. Evet, ürünümüz burada. Cihazımızı inceleyelim. Şu kısmında açma kapama düğmesi var. Buradan modları da değiştirebiliyorsunuz. Buharın modu değişmiyor ama renkler değişiyor. Şuradan özellikle farklı farklı renkler çıkıyor. Buhar çıkma kısmı burası. Sadece su değil, aromaterapik yağlar da kullanabiliyorsunuz. Diğer birçok cihazdan farklı olma kısmı bu. Şu kısmında şöyle bir silikon yapmışlar ki kaymayı engelleyici. Buradan da hava çıkışı sağlıyor. İç kısmına da bakalım. Şuradan kolaylıkla çıkıyor. Dolayısıyla taşırken şuradan değil alttan tutmak lazım. Şu kısmını şöyle açalım. Evet, cihazın içinde su doldurduğunuzda ve aromaterapik yağı koyduğunuzda şu bölümden yavaş yavaş alıyor. Buradaki çizgiye kadar su doldurmanız gerekiyor. Hadi hep beraber deneyimleyelim. Yaklaşık olarak sekiz on saat gidiyormuş. Şöyle yapalım. Evet, hatta şurayı da baz alabilirsiniz. Şunun şuradaki ortadaki çıkıntının olduğu yere kadar su koyabiliyorsunuz. Aromaterapik yağ bir iki damla damlatabiliriz. Sizin için hangisi uygunsa ben şöyle iki üç damla damlatacağım. Hangi yağ sizin için uygunsa damlatabilirsiniz. Evet, cihazı kapatalım şöyle. Şu kısmı, şu kırmızı yer buradaki şu kırmızı yere gelecek şekilde. Ve bu Happy logosu tam açma kapama düğmesine gelecek şekilde şöyle oturtuyoruz. Evet, kablomuzu da takıp bunu adaptöre bağlayacağım veya bilgisayarınızda da kullanabilirsiniz. Powerbank'e bağlayarak da kullanabilirsiniz. Hadi hep beraber deneyimleyelim. Şimdi salona getirdim. Burada hoş bir ambiyans yaratacağını düşünüyorum. Powerbank'imi taktım ve çalışma tuşuna bastığımda çalışmaya başladı. İnce bir buhar halinde ve koyduğum aromaterapi yağından dolayı çok hoş bir koku yaymaya başladı. Ortadaki tuşa bastığımda renklerin değiştiği yazıyordu ve evet, değişmeye başladı. Ortadaki tuşa tek bastığımda, uzunca bastığımda açılıp kapanıyor. Akşam nasıl görünüyor, loş ışıkla nasıl göründüğüne de bakalım. Işıkları bir kapatalım.
Açıkçası bu modu çok beğendim. Loş ışıkta da renkler çok güzel görünüyor. Tabii U S B'yi bilgisayarınıza da takabilirsiniz. Adaptörü de takabilirsiniz. Ben çok beğendim. Ürün incelememizi yaptık. Bence çok keyifli bir ürün. Hepimizin evine hoşluk katabilecek bir ürün. Açıkçası bu fiyat aralığında farklı markalarda da farklı ürünler var ama geneli buhar üflüyor. Aromaterapik yağı hepsinde kullanamıyorsunuz. Bunun bu özelliği bence asıl hoşluk katan özelliği zaten bu ortama çok güzel bir koku da yayıyor. Ve aromaterapik yağların hepsinin birbirinden farklı özellikleri var biliyorsunuz. Ve bu uzmanlık alanı aslında. Hepsi solunum için uygun değil ama internette bununla ilgili envai çeşit güzel bilgiler bulabilirsiniz. Bir tek şu kısmı klipsli olsaymış daha iyi olurmuş. Çünkü çok boş. Ve iki kere şuradan tutup eve su döktüm. Alttan tutmak gerekiyor o yüzden. Bunun dışında ürünü gerçekten çok beğendim. Açıklamalar kısmına ürünün linkini bırakıyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Diğer ürün inceleme videolarında görüşmek üzere.